Merhaba arkadaşlar, bir bu Gaming'den herkese merhabalar. Ben Mert. Hızlıca Ghost yapıyorum. En sevdiğim Ghost, aşığım Ghost'a. Şimdi stealth sevenler ve savaşmayı sevenler lütfen buna baksın. İlk önce de Dead Prisoners, aldığınız şu küçük şeyler, dolarlar, hani para tomarları oluyor. Onlar size 120 daha fazla eklerseniz. Sprinter, koşma hızınızı ve düşmanlarınızın ıskalama, mermileri ıskalama şansınız 125 artıyor. Enerjiniz 125 artıyor. Daha hızlı koşabiliyorsunuz. Cat Burglar'ı %75 daha az hasar alıyorsunuz. Ace'lerseniz hem düşünce hem armorunuzdan gidiyor hem canınızdan gidiyor. Tabi canınız az gidiyor. Tabi o düşme şeyinize bağlı, yüksekliğine bağlı. Ve ace'lerseniz de şey oluyor. Yere düştüğünüzde, yani bleed out'tayken %50, normalde 30 saniyeniz var. Ama %50 oluyor. Kaç? %50 artıyor ama kaç olduğunu bilmiyorum. Hiç denemedim. Burada Fast Hands var. İkiniz için de önemli. Hem savaşanlar hem stealth, gizlilik sevenler için. Çantaları %25 daha hızlı alırsınız. Eğer ace'lerseniz çantaları %50 daha hızlı alırsınız. Chameleon, casing modda, yani maske takmazken kameraları, korumaları şey yapabiliyorsunuz, işaretleyebiliyorsunuz ve görünme riskiniz 125 daha az oluyor. Sosyal ment görünme riski bilmeyenler için. İsterseniz yakınınızdaki arkadaşlarınıza yakınsanız %15 daha az hasar alırsınız. Önermiyorum. Cleaner. Özel düşmanlara %5 daha fazla hasar verirsiniz. Ve az sesler var bilirsiniz. Onu alabiliyorsunuz. O çantayı 3 tane body bag şey yapıyor. İsterseniz bir tane body bag ekliyor. Normalde bir tane var ama iki tane oluyor. Bu da çok önemli. Shinobi'ye geçersek ki çok önemli bir şey. Yürüme hızınız 125 artıyor ve eğilirken yürüme hızınız %10 artıyor. Martial Arts önemli değil. %50 şansla yakın şey silahınızla, hani E'ye basınca vurduğunuz şeyle düşmanınızı yere düşme şansını arttırıyor. %50 daha az hasar alırsınız. Bu size polisin size attığı hani bıçaklar falan %50 daha az hasar alırsınız. Taramalı SMG'lerde bilmiyorum, bilirsiniz ama SMG'nin ne olduğunu. Taramalı tüfekler herhalde, yani bilmiyorum. SMG'lerle mermi değiştirme hızınız %35 daha hızlı. Ace'lerseniz %20 daha hızlı ateş ediyorsunuz. Nine Lives, 9 can. 9 canlı. Normalde 3 kere yere yatınca Eğer 3'ten fazla yere yatarsanız hapise otomatik gidiyorsunuz. Medic bag kullanmazsınız. Eğer bu skills'i bir kere verirseniz 4 tane oluyor ki bu da güzel. Ve şuradaki çok iyi. Canınız bitince yerdeyken %35 ayağa kalkma şansı. Bu efsane bir şey. En önemlisi bu. İki tane ECM jammer'ınız oluyor. İsterseniz ECM jammer'ın süresi 125 artıyor. Aynen öyle. Ve ECM jammer'lar bu polisleri öldürdüğünüzde konuşmanız gerekiyor. Onları da engelleyebiliyor. Susturuculu silahlarla 115 daha fazla hasar verirsiniz. İsterseniz %15 daha fazla hasar ve %15 şansla düşmanın kalkanını kırma susturuculu silahlarla şansı. Lockpicking Expert. Lockpick kilit açma hızınız 125 artar. İsterseniz küçük kasaları picklock'la açabilirsiniz ve daha 125 daha hızlı şey yaparsınız. Picklock yaparsınız. ECM Overdrive. ECM'nizin dayanıklılığı %25 daha da artar. Yani 30 saniyeye çıkar. İsterseniz keycard sokulan, bilirsiniz, keycard sokuluyor, açılıyor kapılar. Onun üstünde ECM jammer işareti vardır. Eğer bunu isterseniz kullanabilirsiniz ki bu efsane bir şey. The Professional. Silahınızın susturuculu bütün silahlarda sekmemesi %50 azalıyor ve %100 daha hızlı nişan alıyorsunuz susturuculu silahlarla. Evet, stratejiyi sevenler için bu. Kameranın yanına giderseniz yüzde ne yüzdesi? 10 saniye boyunca kamerayı, hani aksiyon filmlerini gördüğünü bilmiyorum. Böyle bir fotoğrafı çekerler mekanın, kameranın üstüne yapıştırırlar. Siz de onun gibi bir şey yapıyorsunuz. 10 saniye boyunca kamera sizi görmüyor ya da çantayı görmüyor. Ve sadece bunu 10 saniyede bir yapabilirsiniz. Efsane bir şey, sınırsız sanırım. Ve isterseniz 10 saniye oluyor. Bu da iyi bir şey olabilir. ECM Feedback'te ECM Jammer'lara feedback yapabiliyorsunuz. Eğer feedback olayını yaparsanız 25 metredeki herkes kafası böyle hani hareket etmez, sadece durur yerinde, kulakları patlar herhalde, öyle bir şey oluyor. İsterseniz ECM'nin feedback olayı 125 daha uzun ve çok önemli bir şey ve bunun hakkında bir not. ECM Jammer %100 şansla 4 dakikada bir yapabiliyorsunuz.
Şimdi eğer savaşmayı seviyorsanız ve 4 kişiyseniz biriniz bu skill'i acelesin. Çok zombi ne zombisi? İşte düşmanlar geldiğinde feedback yaparak düşmanlarınız hareket etmez, ateş etmez, hiçbir şey yapmaz. Sadece kafaları böyle sallanır, kulakları falan patlar. Bu da çok iyi bir skill. Arkadaşlarınızı kaldırabilmek, arkadaşlarınızın tekrar savaşmaya getirmek için uygun bir skill olabilir. Moving Target, bunu bilmiyorum ama çoğu oyunda var. Belki bunlara alıştınız mı bilmiyorum ama her yere, her türlü her tarafa doğru koşabilirsiniz. İlla kafanızı çevirmeye gerek yok. İsterseniz her türlü yere koşabilirsiniz. Yani W ve A'ya ve W'ye basarak çapraz koşabilirsiniz. İlla bakmanıza gerek kalmıyor. Ve hani pick lock yapıyorsunuz, kilitle uğraşıyorsunuz. Tam böyle 360 dönebiliyorsunuz. Bu da biraz garip. Evet. Umarım size stealth hakkında bilgilendirmişimdir. Bunun hakkında başka videolarım da olacak çünkü stealth'ı çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Yine mi aynısını dedim? Evet, abone olmayı. Allah'ım yarabbim ya. Üf, bıktım artık şundan. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.